Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kuzenimin eski küplerini inceliyoruz arkadaşlar. Ee, incelerken hem puanlayacağız hem de kendi küpler hakkımızda düşüncelerimizden bahsedeceğiz. Şimdi küçük zeka küpünü tanıtması için kuzenimi davet ediyorum.
Şimdi bu küpü iki sene önce mi ne, geçen sene mi ne almıştım. Fena sayılmaz. Renkleri falan iyi. Renklerinde bir kayıklık yok. Beyazda boya var. Normalde şu beyazda boya yok. Bunu on beş T L'ye almıştım. Küçük bir küp. Küçük olduğu açısından dönmesi biraz kötü ama yine de küçüklük açısından, yani küçüklüğüne boyutuna göre fena dönüyor denmez. İyi dönüyor. Normal bir küp. Şimdi ben bu küpe on üzerinden altı veriyorum. Bir de böyle parçalanmıyor. Zor dönünce falan. Parçaları iyi birleşik. Ben bu küpe on üzerinden altı veriyorum. Şimdi ise kuzenime devrediyorum.
Evet arkadaşlar, e, şimdi bu küpe e, nasıl diyeyim? Bu küp arkadaşlar bence küçüklüğünden dolayı benden puan kazanır. Çok güzel bir küp değil çünkü yani ben beğenmiyorum. Dönüşü falan ben beğenmiyorum. Kendi fikrim, bunu e, yargı açısından demiyorum, kendi fikrim olarak düşünüyorum. Kendi fikrimde bence bu e, çok güzel bir küp değil. Ama e, çok iyi de bir küp değil. Küçük olduğundan dolayı ben de buna on üzerinden dört veriyorum. Yani çok güzel bir küp değil. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve diğer küpleri tanıtması için kuzenimi davet ediyorum.
Bu da ilk küpüm. Bunu almıştım. Bu bayağı bir kötü. Ben bunu iyi bir şey sanıyordum. Bayağı bir kötü. Sesten de anlayacağınız üzere. Dönmüyor bile. Renkleri falan bayağı bir kötü. Tüm renkleri kayık. Beyazda zaten boya bile yok. Sarı bayağı falan bir kayık. Ama yine yavaş falan döndürürseniz takılmadan dönüyor diyecektim. Takılıyormuş. Yani çok da fena değil ama yine de iyi dönüyor mu? Dönüyor. Çok iyi dönmüyor tabii. Bir de e, burada turuncu yerine pembe var. Ama yine de yani on üzerinden dörtlük beşlik bir küp. Fena değil. Bunu da otuz T L mi ne almıştım? Yine iki sene önce, bir sene önce mi ne? Galiba bir sene önce almıştım. Bir sene önce otuz T L'ye almıştım. Şunu otuz T L vermiştim yani. Hiç bayağı bir kötü. Şimdi ise kuzenim tanıtması için ona veriyorum. İncelemesi için.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu küpte ben şöyle düşünüyorum. Diğer küpe göre, yani şu küçük Bir dakika. Şu küpe göre bence çok daha güzel dönüyor. Ama renk şeması aşırı derecede yalnız. Yanlış pardon. Ee, sarının üstte kırmızının yerine geçmesi gerekiyordu. Renk şeması yanlış. Bu bir. İkincisi çok aşırı derece yavaş dönüyor. Ve çok aşırı ses, yani gece çözüm yapanlar için çok zor olacaktır bunu çözmesi. Benim puanım on üzerinden altı olsun. Çünkü bence şu bana göre bu küpten daha iyi olduğunu düşündüğüm bir küp. Şimdi bunu da kenara alıp diğer küpü tanıtması için kuzenimi davet ediyorum.
Bu küpü de bu küpten sonra almıştım galiba. Tam hatırlamıyorum ya da bu küpü daha önce almıştım. Bu bundan da kötü bir küp. Yani bu iyi mi bakayım? Bu daha da kötü. Evet. Bu dönmüyor. Çok iyi değil. Bir de bunu hızlı çevirenler için bu küp parçalanıyor yani. Öyle diyeyim. Bayağı bir kötü bir küp. Bunu da yine öyle bir yirmi beşe mi otuz T L'ye mi ne almıştım? Hatırlamıyorum. Ee, yani bayağı kötü ses de çıkartıyor. Gitmiyor bile. Yani dümdüz bile gitmiyor. Buna da on üzerinden üç puan veriyorum. Şimdi ise kuzenime veriyorum incelemesi için.
Evet arkadaşlar, bu küpte renk şeması bence e, renkleri güzel ama e, bence düzensiz yapıştırılmış. Fabrikasyon olduğu çok belli. E, bu boyalar bence mesela şurada turuncuda hatalar olduğunu düşündüğüm yerler var.
Renkler boya.
Hatalar var. Onun dışında bence diğerinden, az öncekinden çok daha kötü bir küp olduğunu netlikle söyleyebilirim. Çünkü yavaş dönüyor ama şöyle düşünebiliriz. Ee, diğer küpe göre daha az ses çıkarıyor. Böyle bir artısı var ama yani gerek yok bu ses çıkarma olayına. Çok yavaş döndüğü için ben bunu on üzerinden e, dört veriyorum. Yani. Şimdi diğer küpü tanıtması için kuzenimi davet ediyorum.
Bu küpü de kırtasiyeden almıştım. Güzel bir küp. altmış T L'ye almıştım. Renk, renkleri falan iyi. Dönüşü güzel. Renkleri böyle direkt şey plastiği koymuşlar, birleştirmişler. Dönmesi falan iyi. Çok kötü de denmez. Çok iyi de denmez. yüzde yetmiş beş güzel, yüzde seksen falan. İyi bir küp. Renkleri falan iyi. Ben beğeniyorum. Buna on üzerinden dokuz sekiz veriyorum. Öyle bir şey. Şimdi kuzenime veriyorum.
Evet arkadaşlar, bu küp de benim zaten emektar, şuradan da hatırladığınız gibi ilk videomdan. Bunun aynısı, hatta e, bu daha önce alınmıştı sanırım. Kuzenimden görüp almıştım. Çok güzel bir küp aslında. Ama tek sıkıntısı bazen patlamasıydı. Onun dışında bence çok güzel bir küp. Bizde sıkıntı şu, ilk e, aldığımızda aşırı güzeldi. Sonrasında biz vida ayarlarıyla oynadık ve çok kötü hale getirdik küpü. Yani çok kötü denmez de öncekinden daha kötü bir hale getirdik. Setup'ı yanlış yaptık. Ben bu küpe on üzerinden e, sekiz veriyorum. Sesli ama e, bence çok kontrollü bir küp. Diğer küplere oranla çok daha güzel bir küp olduğunu düşünüyorum. Şimdi Pyraminx tanıtması için kuzenimi davet ediyorum.
Şimdi burada Pyraminx küpümüz var. Bunu almıştım. A V M'den almıştım. Hiç nasıl döndüğünü falan bilmiyordum. Bu güzel bir küp. Bu şey renkler çıkartma. Dönüş falan güzel. Bir de magnet falan yok ama magnetli gibi. Böyle sesten anlayacağınız üzere magnet yok ama magnetli gibi. Markası Cubirik. Bunu yüz yirmi T L'ye mi ne almıştım galiba, öyle bir şey. Fiyatı da iyiydi. Fena bir küp değil. İyi bir küp. Ben çok da beğeniyorum hatta. Fiyatına göre bayağı iyi bir küp. Şimdi kuzenime veriyorum.
Evet arkadaşlar. Öncelikle bu küp bence olabildiğin, yani Türkiye'deki satılan tüm Pyraminx'lerden, zaten galiba tek Pyraminx ama bence e, Rubik's küplerden falan aşırı güzel bir küp. Cubirik gerçekten Pyraminx'i yapmış arkadaşlar, yani müthiş yapmış. Onu söyleyebilirim. Yani Pyraminx'e aşırı derecede özenmiş. üç çarpı üçe özenmemiş. Ee, Scuba dört çarpı dörde özenmemiş ama Pyraminx aşırı derecede güzel bir küp bence. Ee, kendisine yuva yapılmış mesela, şurada göstereyim biraz. Burada yuva yapılmış. Bu yuvalarda e, oturduğunda sesler, magnetler çıkarıyor. Zaten önceki videomda da belirtmiştim bunu. Bayağı güzel bir küp. Yani onu almanızı çok tavsiye ederim. Yani aşırı derecede Pyraminx'iniz yoksa alabileceğiniz en iyi Pyraminx'lerden bir tanesi. Şimdi sizlerle birlikte kapanışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle diyebilirim ki kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kuzenim de artık bu kanala bir üye gibi bir şey. Ortak olduk ve videolarımız artık e, eşit bir şekilde Pyraminx çözümü iki çarpı iki çoğu çözümleri birlikte yapacağız, notasyondur. Yani zaten oynatma listelerinde de eklerim. E, sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın ki trendlere düşmemizi istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.